Buzdağları neden bu kadar tehlikelidir? Buzdağları, devasa boyutları ve gizli tehlikeleriyle okyanuslardaki en dikkat çekici doğa olaylarından biridir. Asıl tehlikeleri ise yalnızca görünümlerinden değil, büyük kısmının suyun altında gizli olmasından kaynaklanır. Bir buzdağının yaklaşık yüzde doksanı suyun altında bulunur ve bu da onların gerçek boyutlarını gözle anlamayı imkansız hale getirir. Bu durum, özellikle deniz taşımacılığı için büyük risk oluşturur. Ünlü Titanic faciasında olduğu gibi, gemiler yüzeyde küçük gibi görünen bir buzdağına çarpıp aslında devasa bir kütleyle karşılaşabilir. Görünmeyen kısım, geminin alt kısmına çarparak büyük hasara neden olur. Buzdağları ayrıca hava koşullarını etkileyebilir, çünkü çok soğuk oldukları için çevredeki deniz suyunun sıcaklığını düşürür ve sis oluşumuna neden olabilirler. Bu da görüş mesafesini azaltarak denizciler için ekstra zorluk yaratır. Kısacası, buzdağlarının gerçek tehlikesi gözle görülemeyen kısımlarında gizlidir. Bu yüzden onları sadece dev buz kütleleri olarak değil, aynı zamanda dikkatle izlenmesi gereken doğa unsurları olarak görmek gerekir. Bilmediğiniz gerçeklerle dolu doğanın sırlarını birlikte keşfetmeye devam edelim.